Ben de çekiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Survivor, yani bugün bizim ilk serimiz olan Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir tane kapı yapayım. Ben siz çok sıkılmayın diye ilk önce böyle bir tane şey yapmıştım. Geliştirmiştim biraz kendim arkadaşlar. Dur, böyle olmasın. Bu arada son oyuncudan oynuyoruz. Oynamak isteyenler hep beraber böyle gelip oynayabiliriz. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone ne ya? Abone olmayı unutmayın. Oh, shit. Arkadaşlar bu arada benim Nether'a gidiş şeyim bile var. Yani o yüzden şey oluyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir videoyu durdurup gelmem lazım. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen başlayalım oyuna. Şöyle üstümüzü inelim. Şöyle aynen. Şimdi arkadaşlar gidelim madenimize inelim. Ama kazmamız yok. Çok güzel. En son ben burada ölmüştüm. O yüzden abi kazma yok. Şunun bir dakika, bende elmas olacak mı? Altın olacak. Altın kazma yaparız. Şöyle. Siteğim var mı benim? Bir dakika. Stek var mı? Bir tane stek var. Şöyle yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım ve altın kazmamız olsun. Bu arada arkadaşlar savunmak için şöyle bir tane elmas kılıcım var. Ondan sonra şuradan 64 tane demir, şöyle demir kazmamızı da alalım. Belki elmas falan çıkartırız. Ondan sonra şuradan etimizi de alalım. Şöyle şunu alıp ekmek yapalım abi biz. Böyle. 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 Ekmeğimizi yapalım. Bunun burada ne işi? Bunları da alalım. Buradan ne alalım? Buradan hiçbir şey almaya gerek. Ha, ok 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 ok. Çok önemli benim.
Ok çok. Benim elmas kazmam vardı. Onu en son şu lava düşürmüş. Şuraya basmış. Arkadaşlar bir tane mağara var. O mağaraya şey yapınca şöyle bir yapalım da o mağarada eğer ölürsek hemen G mod 1'e geçeriz. Çünkü yani eğer öyle bir şey olursa arkadaşlar ölüm imkanı çok yüksek. Mesela ilk önce bir şöyle yapalım. G mod 1'i çekelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Beynime bir şey düştü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben videoyu kapatırım. Ben bu videoyu izleyip hemen geri döneceğim size. Kapa şurayı, kapa kapa. Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlışlıkla uçma moduna girdik. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Bu video serinin devamı gelecek. Arkadaşlar beynime bir şey indi. Hemen ona bakacağım, geleceğim. Hemen söz. Geliyorum. Bay bay.